Evet, öksürmeden giremiyorum. Arkadaşlar geçen tanıştığım Arkadaşlar geçen gün biz Belapays'a giderken Remzi abiyle tanıştık. Remzi abi drone'umuzu almak için bize yardımcı olacaktı. Yani yardımcı olacaktı bana. Neyse işte şimdi ben tek başıma gideceğim. Eğer alamazsam drone'u Remzi abi arayacağız. Nasıl arayacağız? Benim kendi numaram da yok. Yani buraya ait bir hattım da yok. O yüzden <laughs> birinden arayacağız işte. <laughs> Umarım verirler, bize zorluk çıkarmazlar. Çünkü öyle yasal bir hakları yokmuş yani. Bana ait olan bir şeyi bildiğiniz el koydular yani. Ki burada drone uçurma kuralları Türkiye'dekiyle aynı yani. Askeri bölgeler hariç yani yine Türkiye'de de öyle, askeri bölge dışında zaten askeri bölge yani kırmızı bölgenin olduğu yerde uçuramıyorsun. <clears throat> Biz de oralarda zaten uçurmayacağız yani. Çok küçük bir yer. <laughs> 40 dakikaya yürüyerek gidiyor biliyorum mesela. Şimdi 40 dakika, kaç dakikadır yürüyorum? Yaklaşık 20 dakika, 25 dakikadır yürüyorum. Gayet yürüdüğüme de pişman değilim. Çok güzel yani. Şuraya bakar mısınız abi? Evlerin hepsi neredeyse 50-60. Ne 60 abi? Şu en az 100 yıllık var yani. <clears throat> Bir arada haritaya bakayım. Yolu kaybetmeyelim diye. Bu yoldan hiç sapmadan dümdüz devam edersem kavşağa çıkacağım. Kavşaktan da aşağı ineceğim. <clears throat> Sanayi bölgesine girdim sanki. Bu videonun adı da drone'umu nasıl geri alamadım mı? <laughs> <clears throat> Neyse karar veririz ona artık. Drone'u alabilirsek. Şu an çok da doğru gittiğimde emin değilim ha. Vallahi yanlış gidiyorum sanki. Bir yere sapmamam lazım ama. Ben bir yere mi saptım ya? Neyse ileriden sola dönüyor. Oradan biz de döneriz. Arkadaşlar Lord Palace buranın en büyük otellerinden bir tanesiymiş. Kaç yıldızlı? 1, 2, 3, 4, 5 yıldızlı otel. Evet, buradaki en büyük 5 yıldızlı otellerden bir tanesi. Geldim şimdi burada biraz, biraz gerginim abi. Yani vermezlerse işte orayı ara, o gelsin falan, hiç hoşlanmadığım şeyler yani. Ki Türkiye'deki drone yasasıyla buradaki drone yasası aynı yani. Hiçbir farkı yok. Ki hepsini geçtim. Ya drone'uma nasıl el koyabilir ki yani? Bir türlü anlam veremedim yani. Para almak için 12,5 lira para aldı bir de. Acayip sinir bozucu. Neyse şimdi gireceğiz bakalım. Bu sefer dönüşü Akgünler'le değil Filo'yla yapacağım. Filo Turizm. Onunla geleceğim. Evet. Gümrük. Tam burasıymış. Evet. Girerken buradan mı gireceğiz? Oradan mı? Bilmiyorum. Neyse bakacağız şimdi. Abi böyle bir saçmalık yok ya. Yemin ediyorum böyle bir saçmalık yok ya. Abi 2'de gitmişler yani. Mesaisi bitmiş 2'de. Neyse dur şuradan birinden telefon bulayım da bir arama yapayım. Acayip sinirim bozuldu yani. Şuraya bak ya. 2'de kimse kalmazmış diyor. Yarın sabah 8'de gel diyor. Ya var ya sinirim bozuluyor ya. Yemin ederim ya. Hocam ya neyse dur şu taksi durağından birini arayayım. Bakalım o yardımcı olabilecek mi?
Abi merhaba, kolay gelsin. Ya telefonunuzu kullanabilir miyim acaba ya? Bir arama yapacağım da.
Kardeşim inan bizim telefonlarda arama yapamıyoruz şu an.
Öyle mi?
Kimse yok mu orada?
Yok, kimse yok abi ya.
Bizimki Türk hatta. Türkiye hattı bizimki de.
Türkiye hattı.
Evet. Misafiriz yani, taksici varsa orada.
Yok vallahi ya burada. Tamam eyvallah abi. Neyse. Bir de gidelim şurada bilet satış noktaları var. Onlara bir soralım. Bakalım onlar yardımcı olacak mı? Onlara deneyelim.
Neyi çekiyor?
Vlog çekiyorum abi.
Ne demek bu?
YouTube için vlog çekiyorum. Ne demek bu vlog? Dayı boş ver, sen ne yapacaksın vlogu? Evet. Abi merhaba, kolay gelsin ya. Telefonu kullanabilir miyim abi? Arama yapmak istiyorum da.
Nereye abi?
Valla buradan bir abim ya. Onu arayacağım da bir yardımcı olması gerekiyor da bana.
Nerelisin sen?
Ben Türkiye'den geliyorum abi.
Neresinden?
Nasıl abi?
Neresinden?
Ankara.
Ne işe geldin?
Geziyorum, vlog için çektim. Vlog çekiyorum.
Vlog mu?
YouTube için abi. Şey, alan kodu girmeme gerek yok galiba değil mi abi? 05
Bilmiyorum valla, ben de yabancıyım.
842. Hangisinden arıyorum abi?
Türkçe.
Arkadaşlar Remzi abi arıyorum. Bakalım Remzi abi cevap verirse alacağız drone'u.
Alo.
Remzi abi merhaba abi, Tahir ben.
Merhaba arkadaş.
<laughs> Abi nasılsın?
Sağ olasın.
Ya abi bir şey rica edeceğim senden ya. Geldim de ben şimdi buraya. Bunlar şey kapalıyız falan diyorlar da bir bilgin var mıdır acaba? Yani
Kapalı saat kaç? Saat 8'de gidecek.
kaçta gitmem gerekiyor? Ben mesai 5 diye bitiyor sandım da.
Yok. Mesai biter biter ya.
2 gibi falan mı bitiyor acaba? Çünkü saat 2:30.
Ne biter mesai ya?
Ha öyle mi?
Tabii ya mesai.
Kimse yokmuş buralarda zaten.
Tabii.
Görmedim kimseyi.
Sabah 8.30 gibi.
Sabah 8:30 gibi.
Ya sesle beraber gidelim ya da 8 Hallettim ben.
Ya ben dedim belki ben tek başıma sana zahmet vermeden halledebilirim diye düşündüm de. Neyse yarın sabah o zaman birlikte alalım mı abi ya?
Tamam, sabah 8'de bana alıp ben yarın bu tarafa geçeceğim. İşimi bitireyim, oradan çıkayım gideyim ben.
Tamam olur abi. Kaçta buluşuruz ki?
Tamam.
Kapanmıyor herhalde. Alo. Ama bak o da kapatmış. Abi çok teşekkür ederim ya. Çok sağ ol abi. Abi böyle işte. Şimdi burada ne var? Akgünler var, filo var. Dur bakayım. Bilet alabilirsem bileti de alayım. Aradan halledeyim onu da. Ondan da kurtulayım. Merhaba, kolay gelsin.
Aman aman.
Ya bilet alacaktım da. Ama şey üstümde nakit yok. Size para transfer etsek olur mu öyle?
Tabii yan taraftan arkadaş yardımcı olsun size.
Kim, hanımefendi mi? Merhaba. Ama bağlantı lazım. İnternet bağlantınız var mı acaba?
Yok.
Size bağlanıp size para transfer etsem.
Yardımcı olabilir misiniz?
<laughs>
İnternetin açarsanız.
İBAN'ın yok size şifresi ha. Neydi istediği?
Ya bilet alacağım da üstümde nakit yok. Size para transfer edeyim diyorum.
E?
Tamam, siz de bileti alın, verin işte.
İnternet olmadığı olabilir.
Ama internet bağlantım yok işte şu an.
Benim IBAN'ım yok senin. Aklındaysa. İnternetimiz yok. Bak istersen kafeterya var aşağıda. IBAN'ı al, fotoğrafını çek.
Nerenin anlamadım.
IBAN bir şey var mı?
Alayım ben.
Telefonu mu vereyim?
Aynen.
6'ya en son ne zaman alabilirim peki? Son gün alabilir miyim?
Yani
Mesela 6'sında kaçta saat?
yerde olmazsa alırsınız. Mesela bugün yerde oldu hani bugüne isteseniz şu an size satamam ama o güne
Anladım, yok. Hı. Dolmamış olursa alabilir miyim o zaman, öyle mi?
bir bakayım tekrar. Şu liman bizim numaramız.
Tamam, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kolay gelsin. Arkadaşlar bileti alacaktım normalde. Ama bana gelen <laughs> para transferi kredi kartımın ekstresine gitmiş arkadaşlar. Ve hesapta şu an sıfır. Allah'ım ya. Of. Çeto'nun bize gönderdiği para piç oldu. Çeto bana bir... <laughs> Ya.
Bir şey de rast gitsin ya. Bir şey de rast gitsin hayatımda amına koyayım ya. Bir şey de iyi olsun. Neyse, yapacak bir şey yok abi. Buraya kadar mal gibi yürüdük. 40 dakika, şimdi 40 dakikada geri mal gibi yürüyeceğiz. Böyle. Bu vlogun hiçbir anlamı yoktu kanka. <laughs> Bok gibi bir video oldu. Sikeceğim ya.